Herkesin
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Carl Şampiyonlar Ligi'ne yükseldi.
Adem şampiyon oldu.
<laughs>
Playoff turunda playoff.
Playoff turuna geçti. Geçmiyor muydu?
Yani ilk
Birinci olduğu için geçmiyor muydu? Hemen giriyordu.
Adem bir susar mısın? Ben anlatayım istersen. Arkadaşlar şimdi şampiyon Carl oldu. Carl direkt playoff turunda. Gelecek rakiple karşılaşacak.
Evet.
Evet. İkinci Lou.
Lou. Grup aşamalarından çıkması gerekiyor Lou'un ilk. Hemenden bir grup aşamalarını geçmesi gerekiyor.
Grup aşamaları değil. Ön elemeleri.
Ya işte.
İki tane ön eleme oynayacak.
Ondan sonra grup aşamalarına geçiyor değil mi?
Hayır. Playoff turunda Carl'la karşılaşacak.
Tamam.
Sonra ikisi kapışacak işte. Kazanan taraf gruplara kalacak.
Tamam.
Yani bir de üçüncü olan Edgar da Avrupa Ligi'ne gidiyor. Avrupa Ligi'ne direkt playoff turunda o. Yani bu botlar falan kapışır. Bir tanesi kazanır. Sonra o bir tane daha botlar da onlarla kapışır. Birisi kazanır. Sonra Edgar'a gelir. Edgar'ın işi kolay he.
Evet.
Avrupa Ligi'ni belki kazanır. Ne beklersiniz? Evet, işte dördüncü ve beşinci. Brock dördüncü ve beşinci Konferans Ligi. Konferans Ligi. Arkadaşlar Konferans Ligi'nde Brock playoff turunda yine.
So tired.
Adem ne yapıyorsun sen?
Karıştırıyorum ortalığı.
Brock playoff turunda şeyle
Mortis de
ön eleme oynayacak.
Öneleme oynayacak. Ondan sonra o da playoff turuna geçecek.
O da
Ondan sonra gruba gelecek.
hayır Adem, ikisi kapışacak. Birisi hangisi kazanırsa playoff turuna yükselecek.
Tamam. <laughs>
Tamam diyor ya.
Kaldıysa haber vereyim.
Carl şampiyon oldun. Yes.
Şampiyonlar Ligi'ne gideceğim. <laughs>
Tabi abi. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Öbür videoda görüşmek üzere. Bu arada yarın Şampiyonlar Ligi maçı olacağız. Tabii ki o zaman hangi bir öyle oynayacağız. Hani
Emir bu videodan bir videodan sadece 3 dakika olmaz be. Bir tane maç yapak. Karla. <laughs>
O zaman ön eleme şu anda başlayalım. Şu anda.
Şu andan başlıyoruz lan. Kalk gel lan.
Kal değil. İkinci Lu başlayacak.
Tamam evet, Lou'nunki biraz daha uzun sürecek. Lou neredesin? Reis, Reis.
Ne oldu?
Sen Şampiyonlar Ligi'ne yakalanacaksın.
Tamam.
Gel ilk grup aşamalarından yükselme. Ay.
İlk ön eleme oynayacağım.
Önemli olunca sonra grup aşamalarına kadar falan yükselmeye çalışacağım.
Tamam. Savaş topunu açalım.
Savaş topunda gol kralı <laughs> olacak.
Evet, krallığı puanı sayacağız zaten.
Arkadaşlar 2 dakika durduruyorum. Arkadaşlar tekrardan geldik.
Savaş topunda rastgele birini seç. Şimdi başla Lu.
Başladı. Başladı.
Ama bu arada iki maç atacağız. Çünkü bir tane maç.
Ama abi internetim çok kasıyor. Bu ne? Baksana. Sayılmaz ama bu ya.
Zaten tamam. Evet, düzeldi diyecektim tam. Tamam, düzeldi. Tamam.
Ayaklarını kaydırayım bakalım. Hile yapayım biraz.
Nasıl kaymadı bu ayağı ya? Tamam.
Loa'nın ayağı şu an çok kayıyor.
Adem. Bir de espri yapıyor. What?
Ayaklarını kaydırayım ki gol atamazsınlar bize.
Ayakları ya nasıl kaydırdı ama.
Gibi kurtulamıyor. O yüzden.
Nasıl? Ayağını yine kaydıracak. Yo, hadi gol atın ya.
Tamam abi açacağız.
Berabere biter.
Baksana çok pis temizledik.
Berabere biterse yine 0-0. Toplam skor olacak. Hayır. Oğlum. Korktum bir an.
Aldım abi. Artistlik yapıyordu.
Ben bu ya.
Girene kadar da ölecektim zaten. Ama en azından şöyle bir kaydırayım ayaklarını. <laughs> Vuramıyor da. Aa, o orada kalsın.
At Lou, at at. Atarsan hadi atarsan.
Ya kafama vurdu sopayı. Hocam <laughs> ben onu
Gol mü? Gol olmadı. Uzatmalar yok bu arada.
uzatmalar var.
Yok yok. Öyle bir şey yok.
Var, var.
Öyle ilk maçta yok.
Var.
Öbür maçta yine skor eşitlenirse yok.
Hayır.
Lu çek be. 0-0.
Tamam, bir tane.
Öbür maçta uzatmalar da var. Bu maçta da uzatmalar da var. Var ya bir yenilirsiniz.
Direkten eğlenirsin o.
Ama Avrupa Ligi'nde bir şey yapmalısınız belki.
Evet.
Ama eğlenmeni istemiyorum Lu.
Evet, Lou Reis.
Reis.
Reis ya. Reis ya.
İşte bu. Carl Reis. Ay Carl Reis diyorum. Karıştırdım. Hani biz hep Carl Reis diyoruz ya. O ağzıma takılmış, özür dilerim bu. Bakalım. Şu an yeniyorsunuz zaten. Bak şu an defans yapın. Yeniyorsunuz zaten. Boş ver. Sen bir tane daha
Ben gol krallığından da sayılsın. Gol kralı da olmak istiyorum.
He, gol kralı olmak istiyor. Ha. Krala bak. Ama o kadar da istemeye gerek yok. Sen bunu bir geç. Sonrasını düşün. Ben bu
Burası resmen tuzak ya. <laughs> Baksana da.
kaydırıyor. Ama gitti ya.
<laughs> Nasıl gitti?
Oo.
Lo gitti ama ağlama Lo. Üzülme.
Lan sakın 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 sakın. Bak sakın. Lo bak güzel sen Lo. Şaka. 1-1 oldu. 1-1 oldu.
Al lan. Al lan, al lan, al. He.
Lan hayır.
He.
Hayır. Hayır Lo.
He.
Lo bak. Eğlenirsin bak gerçekten diyorum. Eğlenirsin. Ya!
Wow! İlk başta nasıl eğlenirsin? Abi, bana bir şans daha verin lütfen.
Ama bence de haksızlık oldu Lu'ya ilk başta internet sıkıntısı olduğu için
Evet, internette sıkıntı oldu. Hadi bir şans daha verin.
bu son. Ama son. Yoksa Avrupa Ligi'ne düşersin, ağlama sonra.
Son.
Hayır.
Uy.
Oh.
Bak tamam. Şimdi şuraya bir tuzak hazırlayalım biz.
Öleceğim mi? Tuzak mı hazırlayacağım?
Hazırladım bak şimdi buradan topla gelirlerse ayağa kayar.
Sana bu da ayağı, bunun ayağı kaydı bile.
Şuraya da bir tuzak koyayım. Şuradan çıkamasınlar.
Hadi at bu, at. İşte bu. İşte bu.
Abi ben sana dedim ya. Sen orasını dert etme.
Orasını dert etmeymişmişiz.
Victory.
Bak kazandınız. Toplam skor 2-0. Lou geçti. Tekrar oynayacaksınız şimdi. Bu öyle geçersem öbür videoda kar kapışacağım.
Allah kapışacağım. Ama iki tane de El Primo gelir mi ya karşı? Kasta geliyor iki tane. Sayılmaz. Ama bizim Mike aldı. Bombaları fırlattı ona. Çaktırma bomba fırlatıyoruz gerçekten.
Gol.
1-0 ya be. <laughs> Orada kaldılar.
Lan sakın attı be. Lou dikkatli ol. Lou. Lou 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 lou. Ya. İkinci maç. 2-1 şu an botlar geliyor.
Bak bunu kazanırsan Karla çıkarsın ha.
Aynen.
Hadi bunu kazan Lou ya. Oo, karşı rakip çok kolay çıktı. Hadi Lou şanslısın. Az önce iki tane El Primo vardı.
<laughs> Ne yapıyorsun Lou? Mike da oradan bomba falan atıyor. Ya Lou ne yaptın? Oradan gitmeyecektin. Hayır hayır hayır. Hayır, bunu atarsan bitti işin. Çünkü ya beraber ve uzatmalara gidecek. 2 gol 2-0 atarsanız oh be. Ben bir an hayır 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 hayır.
İşte bu. İşte bu. 2-2 şu an toplam skor. Atar kazanacak, öyle söyleyeyim. Atar kazanır. Evet. Atar kazanacak yani. Bak at. At onu. Ya. Bak sakın sakın sakın. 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 Lu Reis. Aferin Lu. Oh korktum ya Lu. Canım Lu benim. <laughs> Lu. Lu at be. Atarsan bitti be. Atarsan bitti be. Bitti be.
Arkadaşlar diğer bölümde Carl'la savaşacak. Görüşürüz.